Gezgin Müzisyen YouTube kanalının gitar derslerine hoş geldin. Bilgi serisine devam ediyoruz. Bugün gitarın bölümlerini öğreneceğiz. Hemen geçelim. Arkadaşlar, bu derste gitarın önemli bölümlerini size göstermek istiyorum. Hani bu nedir, ne değildir. Bilmenizde fayda olacak, bakımında faydası olacak, bir şey değiştirmeniz gerekecek ya da ileride siz de eğitim yapacaksınız. Gitar dersi vereceksiniz. Bu sırada bu tabirleri kullanıp daha akılda kalıcı olmasını sağlamanız. Bir sürü amacı var. Şimdi ilk bölümlerle başlayalım. Gitarımızın en yüksek tepesi şurası. Adı üstünde tepe. Şuraya üst tepecik diyoruz. Şuraya da üst kavis diyoruz. İlk iki bölümümüz. Burası alt kavis. Burası da alt tepecik. Şimdi bunlar ne işe yarıyor? Aslında bakın şurada hani bir çukur var. Bunu bacağınıza koyup diye de anlatabiliriz. Ama burası alt kavis diye isimlendirsek daha güzel olur. Alt kavisi bacağımıza yerleştiriyoruz. Yani bu bizim pozisyonumuzu belirliyor. Mesela pop gitar çalarken bu şekilde derste anlatmıştık. Şöyle bacak bacak üstüne atarsan işte flamenkocular genelde bu şekilde. Ama ne yapıyoruz? Alt kavisi hep sağ bacağımıza yerleştiriyoruz. Sadece nerede değişiyor? Sol bacağımı şu şekilde ayaklık üstüne koyduğumda o zaman alt kavisim sol bacağıma geliyor. Yani bu bölüm alt kavis, bu bölüm üst kavis, burası üst tepecik. Üst tepeciğe ne yapıyoruz? Üst tepecik bizim için önemli. Gitar çalarken elimiz oradan iniyor. Üst tepecikten iniyor. Ve bu şekilde gitarımızı çalıyoruz. Çalıyoruz güzel ama bir de bakın üst tepecikte gitarımız dengede duruyor. Bu çok önemli. Yani üst tepecik çok önemli aslında. Orada dengede tutuyoruz. Mesela sol elimi koymadan gitarım bu şekilde düşmüyor. Yani burayı bırakırsam düşüyor bakın. Bu şekilde. Bırakırsam düşüyor. Dengeliyoruz. Üst tepecik bir yandan da denge işine yarıyor. Bir yandan da kolumuzun indiği yer. Yani kolumuz şuradan inmiyor. Üst tepecikten iniyor. Evet, bu alt kavisle üst tepeciği doğru kullandığın zaman gitarın zaten güzel bir duruş sağlamış oluyor. Sol elinle de sadece görüyorsunuz. Sadece bu şekilde çalmak kalıyor. O yüzden çok önemli. Şu üst kavis de ben genelde dinlenmek için işte çok yorulduğumda şöyle şu şekilde bazen uyuya da kalıyorum. Şu şekilde kendimi yasladığım oluyor. Burayı bu yüzden kullanıyorum. Bazen de üst kavise böyle bu şekilde. Bu da işin espri tarafı. Siz de bir şey için kullanıyor olabilirsiniz. Buraya işte bazen sahne gitarı yapmak istediğinizde gitarınızı ya da sahne gitarlarında şurada böyle equalizer'lar oluyor. Genelde onlar burada duruyor. Onun belki fiziksel bir sebebi vardır gitar yapımı ile ilgili. Onu bilmiyorum. Bir de arkadaşlar şu alt tepeciye Şu kısmımıza gitar dizliği deniyor ona. Şu şekilde koyuyorsun. Bu otomatikman böyle duruyor. Hiç ayağını ayaklığa bu şekilde koymadan o kendisi yükseltip bu şekilde bir pozisyon aldırıyor. Orada da şu üst tepecikte alt tepeciğe böyle sabitleyip bu şekilde koyuyoruz. Bunun için de kullanılıyor. Bunu da söyleyelim. Şimdi sonraki bölümlere bakalım. Arkadaşlar zaten gitar çalıyorsanız biraz başladıysanız bilirsiniz. Şu aralıklara, yani şuradaki aralık mesela. Şu iki demir aralığı, şu iki demir aralığı. Bunların hepsine şöyle part part perde deniyor. Şu ilk aralığa, şu ilk boşluğa birinci perde, ikinci perde, üçüncü perde. Bu şekilde gidiyor. Dördüncü perde. Bir de şu aralarda demirler var bakın. Bunların adı da perde demiri. Bu perde demirleri aslında çok önemli. Kullandıkça eriyor ve klavyeye yaklaşıyor. Bu şekilde cızlamalar olabiliyor. Bunların bakımları için lütiyerlere götürüyoruz. Gitar yapımcılarına. Onlar bakımlarını yapıyorlar ya da yeniliyorlar bakımı olmazsa. Perde demirleri de ne yapıyor bize? Notalara ayırıyor sesleri. Mesela bu perde demirini buradan kaldırsak şuradaki fa ile fa diyezi bulamayabiliriz. Ya da şöyle söyleyeyim, perdesiz olur orası. Perdesiz gitarlarda olduğu gibi. Buradaki aradaki ses 9'a çıkar. Komalar falan da birlikte. Natürel fa'yı bulmak için bayağı böyle uğraşmamız lazım. O yüzden bu perdeler tam ayırıyor sesleri ve bize notaları veriyor. Burası fa olmuş. Fa diyez olmuş. Perdeyi kaldırdığımızda şöyle bir şey duyabiliriz. Fa diyez. Duyuyor musunuz ya? Şurada daha iyi duyarız. Fa. Natural fa bu. Bu şekilde perde demirleri ve perdeler. Bir de arkadaşlar şurada bakın. Tam şurada bağımsız beyaz bir şey var. Yani telleri değiştirdiğiniz zaman bu otomatikman çıkar. Bunun yüksekliği çok önemli. Şuradaki yüksekliği veriyor bize arkadaşlar. Şu yüksekliği. Buradaki yükseklik çok önemli. Hem gitarın bakın oradan görünüyordur. Gitara olan yüksekliği de bakın. Bunun mesela çok alçak. Klasik müzisyenlerinki biraz daha yüksek olur. Flamenko çalanlar böyle son şeyine kadar getiriyor. Yani biraz daha böyle alçalsa cızırtacak şekilde oluyor. Bu şekilde bu alçaltmanın ilk adımı. Bir de burada var bakın. Burada beyaz bir şey var. Bunu da telleri çıkarttığınızda şöyle göstereyim yakından. Şuradaki beyaz olay. Bunun adı da üst eşik. Alt eşik ve üst eşik. Alt eşik gitarı ilk aldığınızda ayarlı olmaz genelde. Teller yüksek olur. Çünkü kişi kendine göre ayarlar onu. Şimdiki gitarlarda hala yapıyorlar mı bilmiyorum. İşte bir lütiyere, gitar yapımcısına götürmen gerekiyor. Ya da bunların böyle değişik boyutları oluyor. Onlardan alıp kendini koyuyorsun. Ya da törpüyle törpüleyip, o biraz zahmetli iş çünkü biraz üst tellere gittikçe yükseliyor falan, bir orantısı var yani. Yani belki böyle gözü güzel olan, böyle şeylerde maharetli olanlar yapabilir ama ben cesaret edemedim hiç.
Kendiniz de yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi alt deşik, üst deşik. Bir sonraki bölüme gelelim. Şurada gördüğünüz, bakın koyu renkli olan, şöyle yakından da göstereyim. Şu bölge, yani şurası. Buraya yapıştırılıyor. Ve bu bizim tellerimizi gerdirdiğimiz yer. Buradan güç alıyor yani. Bunun adı da köprü. Bunun da sağlıklı olması lazım. Bu sıkıntı yaptığı zaman, bir hasar gördüğü zaman gitar toparlayamıyor kendini. O yüzden önemli bir parçası gitarın. Arkadaşlar bir de ses deliğimiz var. Ses deliğimizde bu arada ben bu gitar bölümlerinin yazısını gezginmüzisyen.com'da da yazdım. Oradan da bakabilirsiniz. Bunun içinde arkadaşlar şu kapağın altında ses tabloları var. Böyle küçük tahtalar, minik minik. Burada tellerin titreşmesiyle giren hava içeride tablolarından geçerek o hava sesleri oluşturuyor. Aslında altındaki ses tabloları daha önemli. O işte ustanın yapımına göre, ağacın kalitesine göre çok değişiyor. O tonu belirliyor zaten. Bu da bu işe yarıyor. Bir de ben penayla da çalıyorum. Şimdi yakında akustik derslerimiz de başlayacak. Sonrasında inşallah elektro derslerimiz de. Bazen klasik gitarı da penayla çalıyorken hep aşağı, yani elektrik, akustikte zaten çok oluyor ama klasikte de böyle bazen içine kaçıyordu. Bir de bu işe yarıyor. Bu delikten pena kaçıyor. Böyle dakikalarca uğraşıyorsun çıkartmak için. İlk başlarda şöyle açıp falan elimi sokmaya çalışıyordum. Girmiyordu. Ben de en sonunda böyle rastgele yapa yapa bu şekilde ses deliğine kaçırıyorum yani. Arkadaşlar gitarımızın sapı. Bakın sap dediğim kısım şurası. Şu bölüm değil. Bakın bu gitardan ayrı bir bölüm. Şöyle de göstereyim. Şuraya kadar. Zaten bakarsanız buranın bitişik bir şey olduğunu görürsünüz. Bir de şurada arkasında bakın. Şuradan da bir şey var. Yani şu bölüm, şuradaki şu bölüm, şu çıkıntı şuraya kadar. Bu da buna bağlantılı. Bu da topuk kısmı gitarın. Topuk şu araya giriyor. Bu sapla bu şekilde birbirine bağlıyor. Yani bunlar parça parça. Sap ayrı, topuk ayrı, gövde ayrı. Bu üç parça halinde. Bunun bakımı çok önemli. Sap kayması falan yüzünden işte teller titreşiyor, entonasyon oluyor. Entonasyon doğru seslerin çıkmaması demek. La'ya basıyorsun işte hafif böyle la diyezimsi böyle bir tuhaf sesler çıkıyor. Bir türlü akort olmuyor gitar. Sap ayarı o yüzden çok önemli. Gitarımıza o yüzden çok iyi bakmamız lazım bu konuda. Mesela bir yere yaslarken şurayı yaslayın. Yani bu tarafı böyle yaslamayın. Bu sap ayarını bozuyor. Sonra tellerde Telleri gevşetip bırakmayın mesela. Akortunu devamlı yapın. İşte böyle birkaç dikkat ederseniz sap ayarınız da hemen bozulmaz. Ama eninde sonunda bozuluyor tabii seneler geçtikçe. Yine de bir bakım yaptırmak gerekiyor. Ama büyük bozulmazsa çok kolay bir şekilde bakım yapılıyor. Burada neyi gördük? Sap, topuk. Yani şuramız topuk. Şu bölgemiz, buramız da sap. Bir de hep dokunduğumuz, her gitarı elimize aldığımızda akort burgularımız var. Şunlar işte sesleri şöyle sağa doğru çevirirsem pesleştiriyor bakın. Sola doğru çevirirsem de tizleştiriyor. Şimdi akort burguları bakımını ben şöyle yapıyorum. Makine yağı çok az bir şey. Makine yağı sürüp şöyle sağa sola çeviriyorum. Olmadığı zaman hatta bazen zeytinyağı kullanmışlığım da var. Bu şekilde temiz kalması ve yağlı kalması, çok sıkışmış akort burgularını zorladığınız zaman şuradaki dişliler, şu kameradan bakalım. Şuradaki dişlilerimiz dişleri kırılıyor ve akort olmakta zorlanıyor. Hatta bozuluyor onlar. Değiştirmeniz gerekiyor. Hiç uğraşmazsınız. Bunun da bir bakımı var işte, bir yağ böyle çok küçük bir damla ya da fırçaya damlatıp böyle bir damlayla üçüne birden de yapabilirsiniz. Sürüp böyle sağa sola çevirip bu şekilde bakımını yapabilirsiniz. Akort burguları önemli çünkü devamlı akort yapıyoruz onunla. Arkadaşlar bir sonraki bölümümüzde gövde. Yani şu komple şurasına gövde diyoruz. Yani dedim ya, şu sap ve topuk ayrı aslında. Gövde ayrı yapılıyor. Şu köprü de sonradan koyuluyor. İşte bu gövdede neler var? Arka kapak var. Ön kapak var. Ön kapağın altında ses tablaları var. Arka kapakta da ses tablaları var bu arada. Böyle bu şekilde bu gövde de bizim sesimizin tonunu belirliyor. Mesela bu benim flamenko gitarı olduğu için ve ince kasa. Yani kasamız ince. Daha geniş oluyor böyle bu kadar. Daha geniş olunca daha güzel sesler çıkarıyor. Bazen bunu perküsyon olarak da kullanıyoruz. Ya da işte flamenko'da ilk başta çaldığım şeyde mesela şu şekilde vurabiliyoruz. Vururken tabii dikkatli olmak lazım. Mesela bende golpedor var. O yüzden buraya rahat rahat vuruyorum. Golpedor olmadan vurduğumda iz çıkmıştı. Delinmişti hatta buraları başka gitarda. İlk o gitarla çekim yapıyorduk hatta. Delinmişti. Sonra temizlenmiyor yani zımparalamak gerekiyor. Bu da önemli. İnce bir kapak sonuçta. O yüzden yani golpedor takmadan vurmayın derim. Buralarda vuruşumuzda zaten tırnakla vurmuyoruz ve küçük vuruşlar yapıyoruz. Şöyle her vurduğun yerde bak perküsyon gibi tonu değişiyor.
Bu şekilde kullananlar da var gövdemizi. Şimdi gelelim sapa ve gitarın gövdesine yapışık bir şey var. Bakın burada siyah ayrılmış. Yani şurada bir başka bir bölme var. Şu ağaç kısmından başka. Bu genelde gül ağacından yapılıyor herhalde. Tam hatırlamıyorum, yalan olmasın. Aslında burası neresi bizim için? Klavye. Ömrümüzü yiyen yer. Yani şu ezberlemeye çalıştığımız yer. Bu da bizim için önemli. Bunu tırnak bakımlarında söylemiştim. Sol el tırnaklarımızı kesersek şuraya bastığımızda şuraları yontmamış oluruz. Buraları yontmak da mesela cızırtıya sebep olabilir ilerleyen zamanlarda. O yüzden temiz bakmakta fayda var. Bir de telleri değiştirirken arada bir, her tel değiştirmede değil, şu araları böyle iyice temizlememiz. Çünkü ellerimiz terliyor, tozlar birikiyor. O şekilde pislikler var orada. Mikroplar diyeyim daha doğrusu, sağlığa zararlı olduğu için. Belki gitarın çalışını etkilemiyor ama sağlığa zararlı olduğu için oraları temizlememiz gerekiyor. Bir de arkadaşlar kafamız var. Şurası, şu bölge de ayrı, biliyor musunuz? Şuradan dikkatli bakarsanız bazılarında iz yok, iz bırakmamışlar ama bazıları bitişikte yapıyor herhalde tahmin ettiğim kadarıyla, ama şu kafa bölgesi ayrı. Yani kimisi böyle bütün yapıyor bunu sapla birlikte. Kimisi de kafasını ayrı koyuyor bu şekilde. Benim bir kere kafa kırılmıştı ve bir daha o toparlayamadı. Yaptık ama toparlayamadı. Admira marka bir gitarım vardı. Ne yapıyor aynı zamanda? Burguları buraya bağlıyoruz. Telleri buraya çektiriyoruz. Köprüyle kafa birbirleri arasında. Bu üst eşikte ne yapıyor? Bakın burada telleri bu şeyi vermese gerginliği bu şekilde yükselmeyecek. Yükseltiyor burada. Alt eşiğimizi de buradan yükseltiyor. Bu şekilde böyle bir dörtlü olarak bizim tellerimizi kullanılabilir hale getiriyor. Evet arkadaşlar, bu kadar bilgi bize yeter. Yani bunlarla böyle biraz böyle de araştırabilirsiniz iyice. Ben de konuşurum, belki bir video daha hazırlarız. Ya da bakım yaparken bakım videosu yaparız. Böyle yavaş yavaş. Hani çünkü önemli bir şey. Buna ne kadar güzel bakarsan o kadar güzel ses çıkıyor. O yüzden dikkatli bir şekilde işte ya da ne yaptığımızı biliriz. İşte bu nedir? Ya da mesela teller yüksek oluyor, ses cızırtıyor. Neden kaynaklanıyor bilirsin. Alt eşik yüksek olabilir, üst eşik bozuk olabilir mesela diyebilirsin. Bunu dediğin zaman zaten bunun çözümü çok basit. Şu alt eşikler çok ucuza satılıyor, bir yerlerden alıp yaptırabilirsin. Ya da senin alt eşiğini törpülettirebilirsin ya da kendini törpüleyebilirsin. Böyle şeyler. Gitarın ses deliği. Mesela buradan çalıyorum.
Aynı vurgularla çalıyorum hiç bastırmadan. Bakın ses buraya geldikçe yumuşuyor, sertleşiyor. Bunu zaten diğer derslerde görmüştük. Bu şekilde gövde olduğunu biliyorsun. İşte tepecikte kolunun sabitlendiğini öğrenmiş oldun. Dediğim gibi bir önceki derste de demiştim. Sizin yorumlarınız bizim için çok önemli. Mesela aklına bir şey takılıyor, onu da yaz. Belki biz yapmayı unutmuşuzdur ya da hiç aklımıza gelmemiştir. Onun dersini ya da onun videosunu da yaparız. Böyle paylaşımlı, interaktif bir şey olsun istiyoruz. Mutlaka aklına takılan ya şu da olsa ne güzel olurdu olabilir. İşte ya da gördüğünde ya şu eksik kalmış şunu da vereyim. Yani siz de katkıda bulunun istiyorum. Zaten bilgi çağındayız. Bizim kaçırdığımız bilgileri siz görüp dersiniz ki hocam bunu da ekleyelim. Bu şekilde paylaşımlı bir şekilde ilerleyelim istiyorum. Paylaşmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenin. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.